Evet, merhabalar. Bugün 9 Haziran Salı, Junior Akademi'den yine herkese merhabalar. Erken kayıt görüşmelerimiz sürmekte. Her gün en az 3 veli görüşmesi yapıyoruz. Bu yıl okulların erken açılması nedeniyle bir de yarı kapasite, Milli Eğitim tarafından yarı kapasite verilebilir. Bu sebeple velilerimiz daha erken dönemde görüşmelerini yapıyorlar ve artık velilerimiz daha bilinçli. Anaokulu nedir, gündüz bakım evi nedir, her birinin oyun evi nedir, her birinin detaylarını bilen, sorgulayan bilinçli veliler artık. Çünkü artık teknoloji çağındayız ve velilerimiz araştırma yapmayı seviyorlar. Aslına bakarsanız şu anda bahsetmek istediğim konu biberon kullanımı. Biberon kullanımı ile ilgili yanlış bilgiler söz konusu. Ben aydınlatmak istedim. Videoyu da uzun tutmak istemiyorum. Şöyle bir algı var annelerde, babalarda, işte biberon kullanımı dişleri çürütür mü gibi. Biberonu nasıl kullanması gerektiğini anne babaların bilmeleri ve çocuklara o şekilde kullandırmaları gerekiyor. Biberonla işi bittikten sonra, örnek veriyorum, sütünü içti, bittikten sonra biberonu bırakmalı. Bu diş çürükleri, yamuk dişler, dişlerdeki çürümeler gibi diğer problemler de biberonun ağızda bekletilmesi nedeniyle ortaya çıkıyorlar. Burada önemli nokta biberonda işi bittikten sonra, örnek veriyorum, meyve suyudur, süttür, sudur, bir şeyleri tükettikten sonra onu ağzında bekletmemesi. Ağzında bazı çocukları görüyoruz. Ağzında biberonla işte topu koşturuyor, işte bebeklerini yatırıyor, uyutuyor, oyun oynuyor. Sabaha kadar ağzında kalıyor, ağzından çıktığında uyanıyor gibi. Burada esas noktayı size söyledim. Biberon kullanımı kesinlikle olmalı ama ağızda bekletilmemeli. Bu arada biberon kullanımına kız çocuklarında 3,5 yaşa kadar, erkek çocuklarında 4 yaşa kadar devam etmelisiniz. Eğer biberon kullanmazsanız, yani bardağı erken geçerseniz tatmin edilmemiş güdüler ortaya çıkabiliyor. Hırçın, hassas, hırçın, yani çabuk sinirlenen çocuklar ortaya çıkabilir. Emme bir reflekstir. Bu refleks tatmin edilmesi gereken bir güdü. Muhakkak çocuklarınızın eğer kızsa 3,5 yaşa kadar, erkek ise de 4 yaşa kadar biberon kullanımına izin verin. Ama içindeki ürün bittikten sonra sadece kenara kaldırın. Ağızda bekletmeyin. Sadece püf noktası bu. Hepinize harika bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.